Rahim ağzı kanseri kadınlarda en sık görülen kanserlerden biridir. Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayıdır. Bu nedenle sizlere kısa bilgiler vermek istiyoruz. Rahim ağzı kanseri, yani tıbbi adıyla serviks kanseri %99 oranında genital HPV enfeksiyonuna bağlı görülür. Genital HPV enfeksiyonu cinsel temasla bulaşan bir enfeksiyondur. HPV virüsleri içinde özellikle tip 16-18 gibi yüksek riskli HPV tipleri rahim ağzı kanseri açısından önemlidir. Çoğu HPV enfeksiyonu herhangi bir belirti vermeden tespit edilir. Ancak belirti vermesi halinde anormal kanamalar, ilişki sonrası kanamalar, kanlı ve kötü kokulu akıntılar rahim ağzı kanseri açısından uyarıcı olmalıdır. Unutulmamalıdır ki her HPV saptanan hasta kanser değildir. HPV genellikle vücut savunma sistemi tarafından kontrol altına alınarak birkaç yıl içerisinde geriler. Ancak çok az bir kısmında kalıcı HPV enfeksiyonu devam eder ve kalıcı HPV enfeksiyonu rahim ağzında kanser öncüsü hücresel değişikliklere ya da ilerleyerek kansere yol açabilir. Rahim ağzı kanseri önlenebilir mi? Rahim ağzı kanseri dünyada aşısı olan ve HPV aşılama ve tarama programlarıyla önlenebilen bir kanser türüdür. Dünya Sağlık Örgütü önerilerine göre HPV aşısı 9-14 yaş aralığında kız ve erkek çocuklarda 2 doz, 15 yaşından itibaren ise 3 doz şeklinde uygulanmaktadır. Peki erken tanı için kullandığımız tarama testleri nelerdir? Rahim ağzı kanseri taraması simir ve HPV testleriyle yapılmaktadır. Kılavuz önerilerine göre simir taraması 21 yaşından 65 yaşına kadar uygulanmaktadır. HPV tarama testleri ise risk içermeyen hastalarda 30 yaşından itibaren önerilmektedir. Simir ve HPV tarama testinde risk saptanan hastalar kolposkopi ve biyopsi gibi ileri tanı testleriyle değerlendirilirler ve kesin tanı konularak tedavi planlanır. Son olarak rahim ağzı kanseri risk faktörleri nelerdir? Tedavi edilmemiş HPV enfeksiyonu, korunmasız cinsel ilişki, birden fazla cinsel partnerin varlığı, sigara kullanımı, erken yaşta cinsel ilişki, düşük sosyoekonomik düzey ve bağışıklık sistemini baskılayıcı hastalıklar rahim ağzı kanseri açısından en önemli risk faktörleridir. Unutmayalım ki rahim ağzı kanseri önlenebilen bir hastalıktır. Rahim ağzı kanserini önlemek için farkında olun, aşılanın ve tarama testlerinizi, yıllık muayenelerinizi lütfen ihmal etmeyin. Farkındalık hayat kurtarır.